ChatGPT'ye şey sordum. Böyle uluslararası yapımlardaki e, Türk erkeği stereotipi nedir diye sordum. İşte o da e, geleneksel, muhafazakar, tutkulu, romantik, sert, kabadayı, misafirperver, cömert, egzotik ve gizemli e, olduğunu söyledi bu stereotipin. E, Yaman bunların çoğunu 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 tik ediyor. E, sizin Yaman'ın portreline dair söyleyecekleriniz neler?
Hmm.
Olivia nasıl bir karakter? Türk erkeğini ve İspanyol kadınını nasıl izliyoruz dizide?
Şimdi Yaman'ın karakteri bana bu on sekiz on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı gezginlerin seyahatnamelerindeki böyle klişe despot Türk karakterini hatırlatıyor. Hep böyle klasik, böyle gaddar, merhametsiz bir Türk erkeği profili vardır bu metinlerde. Ve sanki Yaman da böyle bir modern despot bir padişah rolüne bürünmüş.